Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugün 5. ünitemiz olan Health yani sağlık ünitesini beraber işleyeceğiz. Öncelikle ünitemizde geçen kavramlara bir bakalım. Illness, hastalık, sick ve ill, hasta, hurt, incinmek, pain, ağrı, patient, hasta, mint and lemon tea, nane limon çayı, medicine, ilaç, painkiller, ağrı kesici. Tabii daha fazla kelimemiz mevcut. Bunları defterlerinizden gene çalışabilirsiniz, tekrar edebilirsiniz. Ben burada bazı önemli olanlardan bahsettim. Peki hastalıkla ilgili kavramlarımız, yani hastalık isimleri nelerdir? Bunlara bir bakalım şimdi. Cough, illnesses hastalıklar demekti. Cough, öksürük. Cold, soğuk algınlığı. Flu, grip ya da nezle olarak da kullanılıyor. Runny nose, burun akıntısı. Sore throat, boğaz ağrısı. Headache, baş ağrısı. Stomachache, karın ağrısı. Mide ağrısı olarak da kullanılıyor. The measles, kızamık. Backache, sırt ya da bel ağrısı. Earache, kulak ağrısı. Fever, ateş. Toothache, diş ağrısı. Gördüğünüz gibi genel olarak ache ağrı anlamına geldiği için birçoğunun sonunda ache kelimesini görmekteyiz. Şimdi peki hastalıkları biz karşımızdakinin neyi var, nasıl olduğunu nasıl soruyoruz? Bunları ifade ederken ne tür sorular soruyoruz? Bunlara bir bakalım. What is the matter with you? Sorun ne? Problem ne? Senin neyin var? What is the matter with her şeklinde. Burada you kullandık. Senin neyin var? Karşıdaki kişiye soruyoruz karşımızdakine. Peki üçüncü kişiler için burada her, his, karşıdaki kişinin cinsiyetine göre bu zamirimizi değiştirebiliriz. What is the matter with her dediğimizde de onun neyi var ya da ona ne oldu şeklinde sorumuzu sormuş oluyoruz. Ben hastalıkları cümlede kullanırken, bunlara cevap verirken öncelikle have got ve has got kalıbını kullanmamız gerekiyor. Bu yüzden öncelikle ben ondan bahsetmek istedim. Sonra sorularımıza cevap vereceğiz. Have got, has got sahip olmak ya da var anlamına geliyor. Ben sadece hastalıklar ünitesinden bahsettiğim için bu tür cümleler kuruyoruz. Have got, has got kalıbını kullanıyoruz. Ama bunun dışında işte herhangi bir nesneye sahipseniz, mesela benim kitabım var, işte kalemim var ya da benim mavi bisikletim var şeklinde ya da sahibim şeklinde cümle kurarken de have got, has got kalıbını gene kullanabiliyoruz. Yani sadece hastalıklar ünitesine bahsederken kullanmıyoruz. Bunu da bir not olarak düşebilirsiniz. I, you, we, they zamirlerimizle have got, he, she, it'le has got kullanıyoruz. Buraya mesela I have got fever, ateşim var şeklinde cümleyi tamamlayabilirim. He ya da she hangisini kullanıyorsa he has got a backache. Onun sırtı ağrıyor. I, you, we, they'de de şimdi negatif cümlelere geçtiğimizde have ve has kalıbına not ekini getirerek olumsuz yapıyoruz. I haven't got the measles. Ben kızamık değilim şeklinde. Ya da she hasn't got a headache şeklinde cümleyi tamamlayabiliriz. Örnekleri bu şekilde gördünüz. Soru cümlelerini nasıl yapıyoruz? Soru cümlelerinde have ve has got kalıplarını başa getirerek zamirlerin önüne alarak sorularımızı yazıyoruz. Mesela have you got a headache? Senin başın mı ağrıyor? Bunlara biz nasıl cevap vereceğiz? Yes ya da no ile cevap veriyoruz. Eğer have you got dediysem o zaman yes, I have diye. Eğer <clears throat> mesela has he got a cough? Onun öksürüğü mü var şeklinde soru sorduysam da no, he hasn't. Hayır, öksürüğü yok şeklinde cevap veririz. Yani burada soruda hangi zamiri kullanıyorsam cevap verirken de ona göre zamirimizi kullanıyoruz. Peki, what is the matter with you demiştim. Burada örnek cümle sorumuza cevap verelim. I, kısaca biz have'i bu şekilde de kesme ve V şeklinde yazabiliyoruz. Bunları kitaplarınızda, sorularınızda gördüğünüzde de ne olduğunu bilin diye bu şekilde have'i yazıyoruz. Benim dişim ağrıyor. I have got a toothache. Diş ağrım var. What is the matter with her? Onun neyi var? She. Her dediğimiz için bizim she ile başlamamız gerekiyor cümleye. She has got the flu. O grip. Bu şekilde cevap veriyoruz. Peki biz hasta olan kişilere bazı tavsiyelerde bulunabiliyoruz. Bunları cümle içinde kullanırken should ve shouldn't kalıbını kullanmamız gerekiyor. Şimdi de ondan bahsedelim. Should ve shouldn't tavsiye vermek, tavsiyede bulunmak. Sadece dediğim gibi gene hastalıklarla ilgili tavsiyelerde bulunmuyoruz. Genel olarak biz should ve shouldn't'ı tavsiye verirken kullanacağız. Should'u biz kullanırken cümlede tüm öznelerimiz yani zamirlerimizle I, you, we, they, he, she, it'le should herhangi bir çekimlemeye uğramadan kullanıyoruz. Daha sonra fiilin yalın hali. Mesela burada I should sleep ya da you should sleep. Ben uyumalıyım ya da sen uyumalısın şeklinde tavsiyede bulunabilirim. Ya da negatifte de gene should kalıbına not ekini getirerek ben olumsuz yapıyorum. You shouldn't drink cold water. Mesela boğazı ağrıyor. I have a cough dedi. Ne diyebilirsin? You shouldn't drink cold water. Soğuk su içmemelisin şeklinde cevap ya da tavsiyede bulunabilirsiniz. Peki soru cümlesi yapıyorsak should I take a painkiller? Ağrı kesici almalı mıyım diye sordum. Gene cevap verirken <clears throat> diyelim ki Karşıdaki kişiye ben diye sorduğum için nasıl cevap vereceğim? Nasıl cevap verecek karşıdaki kişi ya da doktor söylüyor bunu. No, you shouldn't diye cevap verebilir. Ya da yes, I should şeklinde zamirlerimizi de değiştirerek deminki have got, has got'ta anlattığım gibi burada zamirlerimiz sorunun kalıbına ya da gelen soruya göre zamirleri değiştirip uyarlıyoruz. Şimdi ben birkaç tane de bu should, shouldn't'ı nasıl kullanıyoruz daha çeşitli örneklerde görün diye farklı cümleler yazdım. I have got a headache. Benim başım ağrıyor. Ne yapmalıyım? What should I do şeklinde sordum. Peki karşıdaki kişi ne diyebilir bize? You should have a rest. Dinlenmelisin. Ya da you should sleep. Uyumalısın şeklinde cümleye cevap verebiliriz. I have got a toothache. Benim dişim ağrıyor. Diş ağrısı olduğunda genelde ne yapılır? Diş doktoruna gidilir. You should go to a dentist. Evet. Dişçiye gittiniz. Diş doktoru da size you should brush your teeth, yani dişlerini fırçalamalısın şeklinde tavsiyede bulunabilir. Tabii dişlerimizi düzenli olarak fırçalamamız gerekiyor. You should eat fruit and vegetables. Meyve, taze meyve sebze yemelisin şeklinde bir önerimiz var. Bunun mesela sorusu ne olabilir? Diyelim ki karnı ağrıyor. Çok abur cubur yiyen birisi. O zaman bunun daha önceden I have got a stomachache. Evet, buna biz you should eat fruit and vegetables, karnı ağrıyan birisine bu şekilde öneride bulunabiliriz. You should have a rest when you're tired. Ben yorgunum ya da karşıdaki kişi yorgun. Ne yapmalısın? Sen yorgun olduğun zaman dinlenmelisin şeklinde burada öneride bulunabiliyoruz. Bunun dışında öksürüyor. Gene aynı şekilde mesela ya da soğuk algınlığı var. I have a cold.
I have a cold. Buna nasıl tavsiyede bulunuruz? You should drink mint and lemon tea. Yani nane, limon çayı içmelisin şeklinde öneride bulunabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde hastalıklar, hastalık isimleri, hastalıkları nasıl ifade ediyoruz, karşımızdaki kişiye neyi var olduğunu nasıl soruyoruz, have got, has got kalıbı ve should, shouldn't tavsiyede öneride bulunurken kullandığımız kalıptan bahsettik ve bunları tekrar ederek defterlerimizden kelimelerimizle pekiştirerek dersimizi tamamlıyoruz. Bugünkü dersimiz burada sonlandı. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hoşça kalın.